Konkordato 2023'te 1516 idi. 2024'te 3497'ye çıktı. Bu yılın ilk 9 ayında 4442'ye çıktı beyler. Bu turuncu koltuklarda oturarak hayat okunmuyor. Takipteki batık krediler Haziran 2023'te 168 milyar liraydı. Bugün 519 milyar liraya çıktı beyler. Biraz dışarıya çıkın, azıcık pazara çıkın. İcradaki dosya sayısı 2023'te 21.8 milyondu. Bugün 25 milyona çıktı. Ayda 900 bin icra dosyası geliyor beyler. Biraz sokağa çıkın da vatandaşın haline bir bakın. Tabii şunu söyleyeyim. Bütün bunlarla vatandaşın rızasını kazanamayınca geriye bir ceberrut iktidar uygulaması kalıyor. Biriyle başa çıkamadınız mı uygulamanız açıktır. Önce yolsuz dersiniz, sonra terörist dersiniz, sonra casus dersiniz. Hüseyin Gün'le 8 Şubat 2010 tarihinde Lordlar Kamarası'nda ne yaptınız bir bakın. 2014 yılında emniyette Hüseyin Gün'den ne briefingi aldınız bir bakın. Ayrıca İngiliz casusluğuyla suçladığınız insanları tutuklarken pazartesi günü İngiltere Başbakanı'yla neler konuştunuz bunu da bir açıklayın. Ben söyleyeyim size, memleket artık bıktı kardeşim. Son yapılan araştırma en tazesi casusluk gibi akla aykırı iddianıza inanan insanların oranının yalnızca %20'de kaldığını, %80'inin hadi oradan kardeşim, hadi oradan dediğini gösteriyor. Biz de size söyleyelim. Sandık gelecek, hep beraber size hadi oradan diyeceğiz.